Efeoğlu'ndan herkese merhaba. Ben Emre. Bugün yeni bir ofis değerlendirme videosuyla karşınızdayız. Mimarımız İlknur Hanım'ın projesini birazdan izleyeceğiz. Öncelikle kendisi bize kısaca projesi hakkında bilgi verecek ve daha sonrasında da mimar ve mühendis arkadaşlarımıza, ardından da sosyal medyadaki arkadaşlarımızla projeyi değerlendireceğiz. İlknur Hanım, öncelikle sizi dinliyoruz.
Herkese merhaba. Bugün bir buçuk katlı yüz on dokuz metrekare iki artı bir evi tanıtacağım. E, tasarladığımız bir proje, daha önceki projemizin revizesi. Bitişik nizam kurgulanmıştır. Yapı giriş verandası hariç yüz bir metrekareyi bulmaktadır. Plan yerleşimine bakacak olursak, e, verandadan içeri girdi, giriş verandasına içeri girdiğimizde bizi tamamen açık konseptli salon mutfak alanı karşılıyor. Yani birden böyle geniş, ferah ve çatısı yüksek bir alana girmek bizde rahatlatıcı bir his uyandıracaktır. Ee, sol tarafta vestiyerimiz, sağ tarafta ise ada tezgahlı mutfağımız. Devamında oturma alanı ve merdiven, kuzine, soba ve barbekü alanına çıkış olduğunu görüyoruz. Sol tarafta vestiyerin devamında küçük bir hol bulunmakta. Hol bizi odaya ve banyoya ulaştırmaktadır. Ayrıca planın sol alt köşesinde dışarıdan bağlantılı bir depo alanı da bulunmakta. Üst kata geldiğimizde bir oda ve buna hizmet eden ebeveyn banyosu ve elbise odası bulunmakta. Ek olarak balkonu bulunmakta. Ee, dış cephe malzemeleri genel olarak antrasit renkler ve kültür tuğlası renkleri kullanılmıştır. Farklı çatı formları da larıyla uyum sağlanmaya çalışılmıştır. İç mekanda dışarıdaki koyuluğun aksine daha açık, ferah hissettirecek bir tasarım olmasına özen gösterilmiştir. Kısaca bu şekilde proje.
Teşekkür ediyoruz İlknur Hanım. Zaten bu projemiz sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi daha önce tasarlanmış bir projemizin revizesiydi. O proje ilgili kurumdan galeri boşluklarının emsal yüzde otuzda değerlendirilmesi ile beraber, daha doğrusu biz o galerinin değerlendirilmeyeceğini düşünüyorduk ama e, belediye onu galeri boşluğu olarak değerlendirip yüzde otuza dahil ettiği için sanırım e, projede revize yapmamız gerekti. Aslında bu şunu gösteriyor. Ben daha önceki videolarımda da değinmiştim. Hatta e, bir önceki e, videomda da bunu tasarım videosunda da değindim. Ruhsat videosunda da değindim. Biz projeleri tasarladıktan sonra eğer e, mimari projeye göndermeden e, o haliyle bir sözleşme imzalıyor olsak aynen burada yaşadığımız gibi sorunlar yaşayabiliyoruz. Bu projede aslında benzer oldu. Biz müşterimizle ilk haliyle ilgili bir anlaşma yapmıştık ama daha sonrasında e, belediyeden revize gördü. Metrajda değişiklik olmadığı için ve malzemelerde çok değişiklik olmadığı için problem olmadı ama bunlar yaşanabiliyor. Biz de o yüzden artık projemizi mimariden onaylanmadan, mimari onay almadan ve ruhsat sürecimizdeki diğer işlemler, statik, mekanik, elektrik işlemleri yapılmadan Böyle bir sözleşme yapmıyoruz. Bu da ona örnek projelerden bir tanesi açıkçası. Şimdi proje ile ilgili kendi fikirlerimi söyledikten sonra diğer arkadaşlara geçeceğim. Öncelikle projenin bir önceki halini de gördükten sonra bu haliyle karşılaştırdığımda yeni tasarlanmış olan projenin evet diğer projeyle plan olarak çok benzeşmesine rağmen dış cephede çok yüksek farklılıklar gördüm. Hem proje renk, desen, tasarım farklılıkları geçirmiş hem de konsept olarak değişik bir forma bürünmüş. O anlamda şu hoşuma gitti. Demek ki biz aynı plandan farklı projelerde çıkartabiliyoruz. Yani bu da mimar arkadaşlarımızın bu konudaki yeteneği olarak değerlendiriyorum. Bu konuda ayrıca kutluyorum. Onu söyleyebilirim. Tabii projeyle ilgili birazdan birkaç noktada eleştirim olacak. Sanırım Faruk Bey zaten mühendis değerlendirmesinde bu konuya değinmişti. Ben de değinmeden geçemeyeceğim. Özellikle bir peyzaj mimarı olarak değinmeden geçemeyeceğim. Araziye girdikten sonra, yani arsamıza girdikten sonra bizi evin bu sağ taraftan bir girişimiz var. Evin veranda kısmı e, giriş için çağırıyor. Yani burası giriş gibi algılanıyor zaten. Ama evin giriş kapısı gizlenmiş durumda. Eğer statik olarak bir sakıncası yoksa bu e, burada kullanmış olduğumuz kolon şuraya alınarak ve buraya biraz daha girişi tanımlayacak bir estetik detay koyularak burası daha iyi hale gelebilir. Burada bitkilerin de bence e, fonksiyon olması gerekir. Bu konuya da girmeyeceğim. Hüseyin Bey'e atacağım. Hüseyin Bey'den bu konuda e, bir öneri isteyeceğim. E, Burada bitkilerin de yönlendirme noktasında bir fonksiyonu e, olarak projeyi, e, daha doğrusu projemizde araziye girenlerin, arsaya girenlerin girişe doğru yönlendirme, yönlenmesini sağlayabiliriz. Onun dışında dış cepheden söyleyeceğim detaylardan bir tanesi, bu cephede oluk kullanmışız. Oluğu göstermişiz yukarıda. Burada göstermemişiz. Bu çözümü de ileriki zamana bırakmışız ama daha sonrasında çözmek de aynı problem olacak. Yani ben burada direkt oluk çözümlerini görmek istiyorum. Daha önce de söylemiştim. Yani birçok videoda da söylemiştim. Oluk çözümlerini görmek istiyorum. Belki de estetik olarak e, negatif durum oluşturacak. O yüzden projenin ilk çizildiğinde e, tüm detaylarını görme noktasında bir e, çalışma yapalım arkadaşlar. Bunun dışında projenin e, planı ile ilgili çok söyleyeceğim bir şey yok ama bu tavsiye niteliğinde olabilir. E, siz nasıl karar verdiniz bilmiyorum. Bu alanı e, bir holle odaya ve banyoya bağlamışız. E, burada tabii ki e, bu hol alanına bir kapı koymamak biraz ferah gösterebilir alanı. Yani alanın otuz altı metrekarelik, otuz altı buçuk metrekarelik alanına e, biraz daha ferahlık katabilir ama e, buradan direkt banyoyu görüyoruz. Şuradan direkt banyoyu görüyoruz. Yani birisi burada yemek masasında otururken buradan direkt banyoyu görmüş olacak. Bana sorarsanız burada bir çözüme ihtiyaç var. Bu kayar kapı olabilir, başka bir çözüm olabilir, bilemiyorum. Ama burada bir çözüme ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bu tavsiye niteliğinde olsun. Belki de müşterimiz istemediği için koymamışsınızdır.
Ama e, onun dışında projenin ilk haline göre daha zevkli bir proje, daha karakterli bir proje olduğunu düşünüyorum. Tabii dış, dış cephedeki kültür tuğlası uygulanacak mı onu bilemiyorum ama uygulanacak olsa projeye çok yakışacağı kesin. Ben şimdi projeyle ilgili değerlendirmesini almak için mimar arkadaşımız Türker Bey'e söz hakkı vereceğim. Türker Bey, sizin proje hakkındaki düşünceleriniz neler?
Öncelikle İlknur Hanım, e, ellerinize sağlık. Farklı bir proje olmuş. Emre Bey'in de dediği gibi yani bir projeyi e, istediğimiz zaman dış cephe görüntüsüyle beraber farklı bir hale getirebildiğimizi e, göstermiş olduk. Aslında bizi planlar belirli bir noktaya kadar üç boyutta e, görsel algı oluşturabiliyor ama sonrasında her plan için belki de farklı farklı e, görünüşler, farklı farklı cephe detayları, çatı detayları oluşturabildiğimizi çok güzel bir şekilde gösterebilmişsiniz. E, burada benim de ilk başta değineceğim konu e, giriş alanı. E, bir önceki görsel vardı bir tane. O görselde görüyoruz ki e, bu görsel aynen. Yani girişi olabildiğince tanımsız hale getirebilmek için elimizden gelen neredeyse her şeyi yapmışız diyebiliriz. E, çünkü giriş gerçekten çok gizli bir şekilde kalmış. E, hem antrasit renkli e, alından gelip aşağı inen kolonla beraber o kolonu da bir de kapatan oraya yerleştirmiş olduğumuz ağaçla beraber girişi bayağı tanımsız hale getirmişiz. E, bu biraz sorun olduğunu düşünüyorum. E, cephede taş detaylarını gerçekten ben de bu projeye yakıştırdım. Bir öncekinde de ahşap detaylar vardı. Ama tabii orada da e, çatı formundan dolayı o projeyi de daha farklı bir e, gözle bakıyordum aslında. Bu projeyi e, taşını yakıştırdım, antrasit rengini yakıştırdım, işte antrasit renkli betopanını yakıştırdım. Fakat çatı formundan dolayı e, bu evi bir türlü beğenemediğimi söyleyebilirim. Özellikle sol taraftaki kütlede e, bu açıdan da baktığımızda biraz çıplaklık hissediyorum açıkçası. E, çatı belki biraz daha eğim azalırsa veya e, çatıdaki saçak yapısı oradaki bant pencerelerin üzerine doğru biraz daha uzamış olursa belki o etkiyi biraz daha kırabiliriz düşüncesindeyim. Plana geldiğimizde de planda zaten e, herhangi bir değişiklik yok. Sadece öneri olarak e, şey sunabilirdim. Üst kattaki giyinme odasında belki e, kapısını ve dolap yerleşimini değiştirerekten o giyinme odasından koridora doğru bir tane bant pencere açılabilirdi. Doğal ışığı alması açısından sadece öyle bir öneri verebilirim. Ee, onun dışında da diyeceğim, ekleyeceğim başka bir şey yok. Tekrardan ellerinize sağlık.
Türker Bey'e teşekkür ediyoruz. Şimdi e, inşaat mühendisimiz e, Fatih Bey'e söz hakkı vereceğim. Fatih Bey, sizin proje hakkındaki düşünceleriniz neler?
İlknur Hanım, öncelikle elinize sağlık. Ben projenizi, plan çözümlemelerini ve dış cephe görüntüsünü beğendiğimi söyleyebilirim. Burada ben üç hususa değinmek istiyorum. Birincisi Emre Bey'in de bahsettiği gibi oluk çözümlemeleri. Bu sağ tarafta, yani bina kütlemizin sağ tarafında bulunan alanda bir oluk çözümlemesi sunmamışsınız tasarımda. Ve burada benim endişem şu, bu çatımızın bir kısmı yukarıda bir alana, kör bir alana akıntı verecektir öbür taraf Emre Bey. Ee, diğer taraf. Aynen. Orada bir kör alan oluşturuyor ve oradaki oluk çözümlemesi olmadığı için orada bir su birikmesi ya da bir sorun yaratabilecek bir durum oluşabileceğini düşünüyorum. Orada sonuçta bir alan görüyorum projede. Buna bir çözüm getirmek gerekeceğini düşünüyorum. Ee, onun dışında iç cepheye geldiğimizde, iç cephe renderlarımıza geldiğimizde burada evimizde metal omurgalı merdiven kullandığımızı görüyoruz. Bu metal omurgalı merdivenin e, dayandığı yerle zeminde bastığı yer arasındaki mesafe beş metre civarlarında. E, böyle bir merdiven tercih ettiğimiz durumda e, bir tork, yani kuvvet çarpı kuvvet kolu e, hesabından torkun yolumuzu uzattığımız için bir tork oluşturacağını düşünüyorum. E, belki bu noktada hafif çelik çözmeye çalıştığımızda e, belki sorunlar yaşayabiliriz ya da farklı çözümlemelere gitmeye kalkışabiliriz diye düşünüyorum. Bir diğer söyleyeceğim şey de Emre Bey'in de bahsettiği gibi plan çözümlemelerinde banyo alanının kapatılması ile ilgili. Burada <clears throat> sadece görüntüden ziyade bizim banyo alanımızda herhangi bir geçiş, bir hava boşluğu yaratmadığımız için oradan yayılabilecek herhangi bir koku da direkt bizim yaşam alanımıza, salon mutfak alanımıza işgal edecektir. Yani burada bir rahatsızlık verecektir diye düşünüyorum. Oranın o yüzden bir kademe oluşturulup kapatılması gerektiği yönünde bir tavsiye sunabilirim. Bunun dışında söyleyeceklerim yok. Elinize sağlık tekrardan.
Fatih Bey, teşekkür ediyoruz. Ben şimdi sosyal medya birimimizdeki arkadaşlara geçeceğim. Fadime Hanım, sizin proje hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Daha önceki bir projenin revize haliyle şu an karşı karşıyayız. Ben bu projede dış cepheyi daha karizmatik buldum açıkçası. Önceki projedeki ahşap görünümlü betona göre daha modern ve ağır bir hava katmış. Burada sadece küçük bir eleştirim olabilir. Bu dış cephe renkleri biraz bana koyu ve hani karanlık geldi. Belki de sosyal medyadan gelen yorumlardan da etkilenmiş olabilirim. Ee, onun yanı sıra e, bu kültür tuğlasının yanında inen antresit renk duvarda çatı ve alınlarla uyum ve bütünlük sağladığını düşünüyorum. Ee, giriş kapısı ile ilgili eleştirilere yani katılıyorum, hem hem katılıyorum hem katılmıyorum. Evet, hani tanımlayıcı ve davetkar olmalı ama ya sonuçta bu özel bir proje ve yani yani şöyle söyleyeyim, misafire ne tarafı gösterirseniz misafir oradan giriş sağlayacaktır. Bir de böyle bir küçük bir yapıda hani zaten hani alanımız da dar. Hani mimarımızı da eminim bu projeyi tasarlarken kısıtlayan birçok şey olmuştur.
Yani verandadan da giriş yapılsa bunun çok da sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Kaldı ki mesela Türker Bey'in bir projesinde biz zaten direkt verandadan giriş vermiştik. Hani bunun bir karışıklık yani ya da bu kadar fazla eleştirilecek bir konu olmadığını düşünüyorum. Mesela yağmur oluğu eleştirilebilir, eleştirilebilir. Bu elzem bir durumdur ama giriş vurgusunun bu kadar hani eleştirilmesinin, yani eleştiriyi hak etmediğini düşünüyorum. Ee, onun dışında iç cepheye baktığımda oldukça ferah ve aydınlık bir iç cephe tasarımı elde edilmiş. Ee, T V ünitesinin yerini bir öncekine göre ben daha ideal buldum. Ee, öncekinde merdiven altında bir kullanım vardı. Burada daha ferah görünüyor. Ee, bir de kuzey sobanın yeriyle ilgili benim de aklıma birkaç şey takıldı. Sosyal medyadan da bununla ilgili çok fazla yorum gelmişti. Hani T V ünitesine çok yakın veya işte yeriyle ilgili ideal bir durum var mı, bir mesafe var mı onu sormak isterim ben. İşte ya da televizyona ne kadar yakın olmalı, ne kadar uzak olmalı. Çünkü bununla ilgili birden fazla yorum gelmişti. Bir de İlknur Hanım'ın bir önceki projesinde de benzer bir tasarım vardı. Ve yine aynı şekilde üniteye yakındı. Hani bu bir sorun mu? Sorun teşkil eder mi? Yani ya da takipçilerimiz bununla ilgili endişelenmeliler mi? Bunun yanıtını almak isterim. Onun yanı sıra mutfak tasarımını da ben öncekine göre daha çok beğendim. Hem renk uyumu hem de renk geçişleriyle daha modern ve güzel görünüyor. Onun yanı sıra bir de bu projeyi Mehmet Bey'e tasarlamıştık. Mehmet Bey de sosyal medyadan bize güzel yorumlarını iletmişti. Kendisine de buradan teşekkür etmek istiyorum. Özellikle evini yaptığımız, yapacağı projesini tasarladığımız müşterilerimizden bu tarz geri dönüşler almak bizim için oldukça önemli. Tekrar teşekkür ederim.
Teşekkürler Fadime Hanım. Ben şimdi Hüseyin Bey'e geçeceğim. Hüseyin Bey'e zaten bitkiyle ilgili de birkaç detay sormuştum. Hüseyin Bey şu an bizim çağrı merkezimizde bulunuyor ama kendisi zaten peyzaj mimarı olarak aslında orada. O anlamda peyzaj konusunda bitkiyi özellikle sormak istedim. Burada hem o soru hem de diğer konularla ilgili kendisinin görüşünü alacağız. Hüseyin Bey, sizi dinliyoruz.
Nur Hanım'ın emeklerine sağlık. Ben de bir önceki projeye kıyasla bu projeyi dış görüntü olarak daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Dış görüntü demişken hemen bir hususa değinmek istiyorum. Eğer malzeme detayları sayfasına gelirsek. Burada aslında evin genelinde bu şeritlerde ve benzeri yerlerde bordeks, sıva ve boya görüyoruz. Sadece evin yan cephesinde bir betopan görüyoruz. Yani bu betopan olan kısım da aslında bordeks, sıva ve boya şeklinde geçilirse bu anlamda birazcık daha minimalist ve daha bütüncül bir yaklaşım olmuş olur. Bence daha bütünlük katacaktır evin cephelerine diye düşünüyorum. Sadece söylemek istediğim bu dış cepheyle ilgili. İkincisi içeride bu e, duvar yani banyo alanının ayrışması konusuna, konusundan bahsetmiştik.
Bu banyo alanını ayırmak için zaten merdiven altında bir e, müsait kısım var. Burada duvar kalınlaştırılabilir ve oraya kalınlaştırılan duvarın içerisine e, bir gömme kapı sistemi yerleştirilebilir rahatlıkla. O, o alan zaten şu anda birazcık daha tasarım yapmaya müsait. Belki bir bitkisel tasarım da gelebilir merdiven altına. O noktada orayı değerlendirip oraya bir bence kayar gömme kapı yerleştirilebilir. Bir diğer husus bu yönelim konusu. Zaten Emre Bey de bahsetti, diğer arkadaşlarımız da bahsetti. Yönelim hususunda gerçekten büyük bir problem var. Yani evin girişi tamamen saklanmış durumda. Bununla ilgili eğer arazi planına gelebilirsek Emre Bey. Şimdi eğer e, zaten bu şekilde onaylandı diye biliyorum bu projenin, yani yapılışında artık çok fazla mimari bir değişiklik yapamayacağız. Fakat peyzajla bunu çözmemiz bir miktar mümkün olabilir. E, cephedeki girişi birazcık daha kuzeye doğru kaydırırsak, yani yukarıya doğru kaydırırsak şu an gördüğümüz yerde e, giden aksı iki açılı yapıp, yani havuza doğru birleştirip giriş aksını havuzdan, havuzda birleşen yoldan girişe tek bir güçlü aks yaparak araya da güçlü bir bitkisel tasarım, yani verandayla olan görüşü kapatacak şekilde güçlü bir bitkisel tasarım yapılırsa bu yönelim problemi çözülmüş olur diye düşünüyorum. Yol biraz uzayacak ama hani burada birazcık daha e, normalde ideal olmamasına rağmen bu tarz bir problemi kırmak için yolun uzatılması tercih edilebilir. Eğer şu anda bilmiyorum onaylanmadıysa evin yönelimiyle ilgili belki imar durumunda bir değişiklik yapılabilir. E, ama çok büyük bir problem olmayacaktır diye düşünüyorum bu şekilde çözüldüğü zaman. E, Son olarak da pek çok projede değindiğim gibi camlarla ilgili hususa değineceğim. Yine burada da bir e, cam temizliği sorunu olabilecek bir durum görüyoruz. E, burada aslında çatıları İlknur Hanım biraz dışarıya doğru çıkık bırakmış. Yani camlar çok zor kirlenecek gibi görünüyor ama yine de kirlendiği zaman bu camların temizliği, özellikle diğer cephedeki bu e, salona bakan cam ve merdiven boşluğuna bakan camın temizliği yine bir miktar sorun teşkil edecektir. Bununla ilgili mesela temizlik robotunu buraya yerleştirmemiz de çok zor. Çünkü robot duvardan geçip de yukarıya çıkamıyor. Oraya yine merdivenle robotun konulması gerekecek. O anlamda bunun çözüme ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadardı. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Hüseyin Bey. Ben şimdi bunlarla ilgili en son İlknur Hanım'a tekrar dönüyorum. İlknur Hanım, siz e, söylenenlerle ilgili e, bize son olarak ne söylemek istiyorsunuz?
Ee, öncelikle en çok konuşulan giriş kısmı. Ee, giriş kısmında e, kolon kaldırılarak bir de bence peyzajla desteklenerek çözülebilir. Çünkü e, şöyle, aslında belki bu evde hiçbir ayrıyetten girişe ihtiyaç olmayabilir. Çünkü yüz bir metrekarelik bir ev. E, yani aslında çok bölünmemesi gereken, giriş kısmı olarak bölünmemesi gereken bir planlama ama müşterimizin haklı olarak istediği bir vestiyer ihtiyacı var. Elindekileri koyma ihtiyacı vardı. Onun için bir giriş düşündük. Belki o kolonları indirmeyebiliriz. Belki o zaman e, bu yanlış bir karar oldu. Belki o kolonları indirmek. E, o düzenlenebilir. Zaten projenin orijinalinde bu yok. Ben sonradan bunu ekledim. Orijinal projemizde bu yok. İkincisinde de aslında şöyle, oluk düşünülmemiş değil.
E, gizli oluk olduğu için o kısımlarda görülemiyor. E, şu an gördüğümüz açıda evet bir problem yok ama diğer taraf bitişik nizam olduğu için zaten oluk çözümü en başından düşünülmesi gereken bir şeydi. Bu kısımlarda oluk gizli, gizli olacak. Yani tabii ki de maliyetin uygun olması durumunu gözeterek gizli olukla çözeceğiz. Yani bir tane daha tavan paneli kullanıp oluğu içeri gömeceğiz. Duvarların içine gömeceğiz. Zaten bu kısım değil sorun olan, bitişik olan kısım oluk konusunda. Diğer kısımlarda oluğu gizli çözmek gibi bir zorunluluğumuz olmadığı için oralara normal oluk koydum. Sadece ön kısımda gizli oluk kullanılacak. Ee, daha sonrasında hol, hole e, kapı konulabilir. E, çok büyük bir sıkıntılı bir durum değil. Kapı yani, yani bir çözüm bulunabilir. Uygundur. Müşterimiz de isterse çok büyük bir sıkıntı olabileceğini düşünmüyorum eklemenin. Türker Bey'in diğer yorumlarına genel olarak cevap verdim. Elbise odasına bant şeklinde ışık almayı denedim ama sonrasında vazgeçtim. Yani düşündüm bunu. Sonrasında vazgeçtim. Yapılabilir. Kuzine sobayla ilgili Fadime Hanım'ın bir yorumu vardı. E şöyle aslında ben şunu koyarken şu mantığı güttüm. Bazen e, şöminenin üstüne televizyon koyabiliyoruz. Gayet soba şu an televizyondan uzak olmasına rağmen tabii hani şöminede bu gözümüzü ısırmıyor ama sobada bu gözümüze çarpan bir durum. Tabii daha uzak olursa daha iyi ama evimiz zaten oldukça dar. Dar olduğu için de olabilecek en uzak kullanım olarak televizyonun olacağı yer burası en uygun. Sobayı da koyabileceğim tek yer burası gibi gözüktüğü için ben de buraya koydum. Hüseyin Bey'in Betopan ve Bordex e, yorumu vardı. Ona da cevaplayayım. Şöyle, e, çok haklısınız. Bordex olabilirdi ama bu cephenin tamamen siyah bir duvar olarak inmesi muhtemelen insanı rahatsız edecekti. Buraya bir hareket gelmesi, tasarım yaparken öyle olması gerektiğini e, düşündüğüm için burayı daha çizgili, üstünde dikkat dağıtacak, bu e, antrasit gri'nin o yoğunluğunu kıracak bir etki olacağını düşündüğüm için betopan kullandım. Camların çözümü gerçekten e, bir çözüme ihtiyacı var üstteki bant pencerelerin. E, kullanılmasa da olabilir ama kullanılınca da içeri gir, yani merdivenin oradan gelecek olan doğal ışık da geri plana atılmamalı bence. Temizliğinin de çözümlenebileceğini düşünüyorum cam kısmı. Genel olarak soruları cevapladım. Ee, şu e, Fatih Bey'in söylediği omurganın beş metreden sonra sıkıntı yapacağı e, ile ilgili açıkçası çok e, bir bilgim yok. Ama bunu bu işi imal eden insanlardan destek alarak en uygun neyse o şekilde çözümleyebiliriz diye düşünüyorum. Yani eğer orada taşıyıcı sisteme hafif çeliğe bir düz destek yük gerekiyorsa bunu bu şekilde çözümleyebiliyorsak bir çözüm bulabileceğimizi düşünüyorum. Genel olarak soruları cevapladığımı düşünüyorum. Diğer güzel yorumlar için ayrıca teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz İlknur Hanım. Bence e, yorumlarken birçok aslında öneri de geldi. E, bu öneriler değerlendirilebilir. Hem peyzaj noktasında girişin tanımlanması bence iyi bir öneriydi. E, cephedeki o betopanın kullanımına ben de açıkçası çok gerek olduğunu düşün, düşünmüyorum. Bütünlüğü bozan bir detay olmuş. E, ben söylememiştim ama o detaya da katılıyorum aslında. Olmayabilir. Onun dışında e, merdiveninle ilgili zaten e, mühendis arkadaşlarımız e, onun e, güçlendirmesini yapacaklardır. Ama bu hassasiyeti belirtmek bence önemli. Bu tarz hassasiyetleri belirtmek. Onun dışında e, projenin e, genelini beğendiğimiz bir proje. Ama tabii çekindiğimiz taraflarda söylemek istedik, belirtmek istedik. E, bu aşamada eğer müdahale, müdahale edilecek bir kısım varsa, çünkü şu an henüz daha mimarisi onaylanmış bir proje değil, e, mimari çizimleri yapılacak olan bir proje. E, eğer değişecek bir kısım varsa veya ilave edilecek bir kısım varsa şimdiden yapılması gerektiği için bunları söylüyoruz. Zaten proje beğendiğimiz bir proje. O anlamda herhangi bir e, sıkıntısı yok. Ben e, bütün görüşlerin ciddiye alınması gerektiği, onlara göre de bir ileriye dönük hareket alınması gerektiğini düşünüyorum. Ben teşekkür ediyorum herkese. E, bu, bu projeyle ilgili eğer e, sizlerin de katkı sunmak istediği bir durum varsa, yani takipçilerimiz için söylüyorum, e, bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Beğendiğiniz veya beğenmediğiniz tarafları belirtebilirsiniz. Bir başka yayında görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.